Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz tekrar Sema Altan Atölye'ye. Bugün biraz e, bahçe çiçekleri, kır çiçekleri ve onlarla yapılabilecek bazı tasarımlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bahçesi olanlar, bahçesi olmayanlar da balkon çiçekleriyle bir takım şeyler yapabilirler. Arkada iki tane benim balkondan getirdiğim, bir tanesi ayaklı, şurada gördüğünüz bir aranjman var. Sadece sakulentlarla, yani dayanıklı, dikensiz bitkilerle çalışılmış bir aranjman. Burada da yine gördüğünüz gibi sarmaşıklar ve para ağacı ve sakulentlarla yaptığım bir karışım. Ben balkonda böyle şeyleri kullanmayı seviyorum. Tek başına da mutlaka güzel durur ama bir arada birbirini besleyerek e, su bittiği zaman sakulentla beraber ektiğiniz bir sarmaşık susuz kalmıyor. Onların biriktirmiş olduğu suları köklerinden çekerek yaşayabiliyorlar uzun süre. Onun için e, sağlıklı bir şekilde birbirlerine yardım ederek devam ettirebiliyorlar yaşamlarını. Bunun gibi yine bahçelerden toplayabileceğiniz veyahut da yoksa bahçelerinizde çok az suda güneşi seven, bizim e, bulunduğumuz Ege yöresinde müthiş başarılı yetiştirilebilen lavanta var. Elimde bir demet. E, aynı şekilde yine yaylalardan toplanmış bir demet altın otum var. E, bunun çeşitli isimleri var. Ölümsüz çiçek de deniliyor sarı olarak e, ve kupkuru, kendisi zaten susuz yerlerde, yaylanın tepelerinde olduğu için e, yazın toplanır Ağustos ayında. E, şifa niyetine de altın otu da denilen, şifa niyetine de kullanılan, güzellik enstitüsünde çok iyi kremleri olan, mis gibi kokusundan parfümler yapılan bir ot. Bunu rahmetli babamla Gümüşhane'nin yaylalarından toplamıştım. Hatıra olarak bir demet hiç kullanmadım. Bugün size sadece rustik tasarımı yaparken göstermek istiyorum bir demetini nasıl yapabilirim diye. Önce lavantayla başlamak istiyorum. Bu tip doğal malzemeleri ben tahtalarda, seramiklerle birleştirince seviyorum. Yani rustik tasarım doğal olarak kaplar da doğala yakın kaplara koyduğunuz zaman doğallığını yitirmiyor ve bir tanzim yapmanıza da gerek yok. Bahçeden olduğu gibi topladığınızı düzenli bir demet yaparak içine yerleştirebilirsiniz. Buradaki demet için bir eski dibek seçtim. Ahşap olduğu için tam rustik aranjmana uygun bir e, kap. E, bunu olduğu gibi içine yerleştiriyorum.
Daha önce bahsetmedim size. Tabii ki bu yüksekte kaldı biraz. Şöyle çekelim altlığımızı. Şöyle bakın. Sadece bir demet lavantayı ahşap bir kaba veya bir seramik kaba koysanız zaten yeterli. Lavanta e, özel bir bitki. Mitolojide Artemis'in kutsal çiçeği olarak biliniyor. Hep lavanta kokularıyla dolaştığı söyleniyor. Mitolojide yazılıyor. Ayrıca kokusu, aroması kimya sektöründe de kullanılıyor. Biz de büyük annelerimizden öğrendiğimiz gibi lavantaları güve kovucu olarak küçük keseciklerle yerleştirebiliyorsunuz. E, müthiş bir aroması var, e, parfümü var. Çok güzel bir bitki. E, yağı ve kokusunun ruh sağlığına iyi geldiği söyleniyor. Rahatlatıcı bir özelliği oluyor. Kolonyaları, parfümleri, yağları kullanılabiliyor. İşte bu tam tipik bir rustik aranjman oldu. Çünkü e, ahşap ve doğal e, bahçeden toplanmış bir demet çiçekle yapıldı. Aynı şekilde bunları sepetlere de yerleştirebilirsiniz arzu ederseniz. Tahta kaplar, emayeler, doğal olarak şu tip mesela seramikler, bu tip emaye kaplar, bakırlar hep rustik aranjmanda kullanabileceğiniz kaplar. Bu konuda bilgi olsun diye bir kitap yazdım öğrencilerimin isteğiyle. Hatta oradan bir sayfadan bahsedeceğim emaye kap deyince. Şöyle bir sayfada çok güzel bir küçük emaye demlik içine yaptığım bir aranjman var. Bunu daha önceden de sizin için hazırladım. Onu göstermek istiyorum. Şurada. Bahçeden topladığınız taze çiçeklerle veyahut da ipeklerle eski çaydanlıklarınızı değerlendirebilirsiniz içine. Bunların hepsini zaman zaman size videolarda nasıl yapıldıklarını göstereceğim. Bu senelerdir duran bir e, aranjmanım benim. Mutfağım rustik olduğu için orada da kullanabiliyorum. Ayrıca bahçeden toplanmış sakulentlerle yapılan bir gelin buketinden göstermek istedim. Sadece balkonunuzdan topladığınız, bahçenizden topladığınız çiçeklerle bile bir aranjman, bir buket yapılabiliyor. Onu söylemek istiyorum. Bu arada kitap kitabım nadir e, e, nadir kitaptan, internet üzerinden de alabilirsiniz. E, bu ara evde bulunduğunuz için değerlendirebilirsiniz zamanınızı. Kaplarla, bütün malzemelerle neler yapılabileceğini anlatan güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Evde eğer çiçekle ilgileniyorsanız iyi bir kaynak olur sizlere. Şimdi altın otundan bahsetmiştim. Bir demet altın otunu saplarını bir araya getirerek, yine rustik olduğu için başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir seramik kaba veya bahsettiğim gibi emaya bir maşrabaya bile yerleştirebilirsiniz. Sadece bu kadarı bile yeterli rustik bir aranjman için. Şöyle baktığınız zaman derli toplu, mis gibi de kokar ve senelerce kalabilen ilginç bir çiçektir altın otu. E, hınca calık deniyor Çamlıhemşin civarında, yayla otu deniyor. Şöyle bir aranjman bile eğer e, bir rustik dolabınız varsa, benim şu dolap gibi, üstüne yerleştirdiğinizde hoş bir görüntüsü olacaktır. Şimdi gelelim size yine bahçe tarzı, biraz hem rustik hem de birazcık aranjman da katacağım bir e, düzenleme yapacağız sizlerle. Bunun için şöyle bir saksı altlığı seçtim. Bunu şöyle de göstermek istiyorum. Bu zincirlerle havadan asılarak sarmaşıklarınızın, sakulentlarınızın e, sarkabileceği bir altlık. Bu altlık iki tane var. E, bir tasarım olsun diye yan yana getirip hatta şöyle kullanabilirsiniz. Mesela balkonunuzda, büyük bir masanızda çok hoş görünen bir tasarım yapabilirsiniz ve içine yine sakulentlar e, veyahut da saksı içinde mevsimlik çiçekleri saksılarla bir araya getirerek de koyabilirsiniz. Bugün ben evde olanlarla yine devam ettiğim için bir bakır kabımı şunun içine yerleştirdim ve içine de bir parça oasis koydum. Aslında koymasanız da olur. Sarmaşıkları koyduğunuz zaman bütün çiçeklerinizi bir araya getirmek kolay oluyor ama bugün böyle bir deneme yapalım istedim. Elimde yine lalelerim var. Tam da bahar çiçekleri. Onlarla bir çabucak bir düzenleme yapacağım. Ama önce güzelce sarmaşıklarla bir altlık oluşturalım yine. Koparılmış, bahçeden koparılmış sarmaşıklar var. Şunlardan birkaç dalı çepeçevre içine yerleştireceğim.
Doğal bahçe tarzı bir düzenleme olacak. İşte böyle, hatta şöyle bile koyulabilir. Birkaç dalını da bunun üstünden getirebilirsiniz. Köklerini de mümkün olduğu kadar oasisin içine saplarsanız sarmaşıklar çok dayanıklı bitkilerdir. Bir ay bile olduğu yerde yeşil olarak suyunu koyduğunuzda yaşayacaktır. Örneğin büyük bir balkonunuz var, bir kır ya da bir bahçeniz var, kır bahçeniz. Orada sarmaşıkları toplayın. Bu şekilde bahçe çiçeklerinizle masanın bir köşesine, yemeklerinizi koyduğunuz yerine veyahut da masaya yakın bir yerde böyle bir düzenlemeyle misafirlerinizi hoş karşılayabilirsiniz. Evet, bunlar şöyle yerleşti. Bir tane daha sakulent vardı. Şöyle şunu da yerleştireyim. Alttan da bir yeşillik gelsin. Yeşil bir dal şöyle hoş olacak. Evet. Bir de bunu kullanalım. Biraz sarksın diye şuradan. Çok fazla göründü. Alta alalım bunu. Evet. Şöyle bir sarkıntı verdik. Şu haliyle bile sanki çok büyük bir kuş yuvasını andıran, tam da Paskalya dönemi için güzel bir görüntü oldu. Şimdi tabii ki bunun içinde bir renk istiyoruz. Biraz hem yukarıya hem aşağıya doğru giden çiçeklerimizi, lalelerimizi yerleştirebiliriz. Şöyle alalım. Kameramızın göreceği kadar yukarıya. Oasis kullanışlı bir malzeme. Onun için e, dayanıklı da suyunu verdiğiniz sürece içine dayanıklı olarak da kullanılır. İçinde bitkiye yetecek olan besleme, bütün gıdalar mevcut. Sadece elinizi sürdüğünüz zaman lütfen yıkayın. Süngerimsi bir dokusu var. Onun için çiçek süngeri olarak satılıyor Türkçe'de. Ben buket tutucular olarak tercüme ettim. Kitabımda da açıklamalarım var. Şimdi biraz da buradan sarksın istiyorum. Şuradan biraz yukarıya verdik görüntüyü. Buradan da aşağıya doğru sarkarak. Lale öyle güzel bir bitkidir ki kendisi zaten boynunu büktüğü için çok hoş görüntüler elde edebilirsiniz lalelerle.
Evet. Şuradan devam ediyorum. Biraz yukarıya da alalım. Gözünüzü hoş göründüğü kadar sadece demeti, bir demeti böyle elinizde toparlayıp da koyabilirsiniz. Bir kabın içinde suya böyle bir şey yaparken o da işinizi görür. Biraz daha şurada kullanacağız. Dikkat ederseniz fazla malzeme yok. Sarmaşıklar, laleler, iki tane de sepet malzeme. Sakulent cinslerinin bazıları sadece hava kökleriyle bile yaşayabiliyor. Birkaç tane de elimde onlardan vardı. Onları da şimdi göreceksiniz. Şöyle yerleştirdik. Başka? Evet. Fena görünmedi. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Şu kadarı bile yeterli. Şimdi birazcık da şununla destekleyelim. Biraz yaprak olsun arkadan. Lalelere destek. Bunları da şu tarafa verelim. Şimdi bakıyorum. İşte şöyle bir aranjman oldu. Bu tabii ki tepsi içinde ancak burada sağlayabiliyoruz. Masaya doğrudan doğruya da yapabilirsiniz. Bu iki tane sepetin arasında şuradaki görüntüleri kapatmak için de birazcık şu hava kökleri olan sakulentlerden faydalanabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, bir tane de şuraya. Evet. Birini de şöyle koyayım. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Benim ismim Sema Altan. w w w nokta sema altan nokta com'da web sayfamdan da ulaşabilirsiniz. Sema Altan kırk altı altmış altı Instagram, e, Face'te de Sema Altan Çiçek Tasarım diye girerseniz bulabilirsiniz. YouTube kanalı zaten Sema Altan Çiçek Tasarım. İyi günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere. Sağlıklı günlere.